Merhabalar hocam. Bugün Berfin'i yağladım. Size bir video çekmek istedim. Kızımın önceden boynu, gördüğünüz bölge, karın bölgesi, ayaklarında kara kara lekeler vardı. Koltuk altında filan kızımı yani ilk defa böyle güzel halini gördüm. Ve mutluluktan size bir fotoğraf çekme, video çekmek, göndermek istedim. Kusura bakmayın, telefonum biraz bozuk, bulantılı çekiyor ama gayet kızımın vücudu güzel. Yani kızım önceden yüzü hep çatlak filandı. Jilet vurmuş gibiydi. Boynu filan. Şimdi gayet güzel. Yani yaza kadar inşallah hiçbir şeysi kalmaz. Yani 4 5-6 ayın içinde sizi görüp tanışıp ilaçlarınızı kullandım hocam. Sizin sayenizde bu hale geldi. Önceden kızım yani yaşamıyordu. Yaşayan bir ölü gibiydi. Gayet bak mutluluktan poz bile veriyor hocam. Evet Berfin gel. Arkanda kızım. Bu da boynu. Önceden böyle kara kara kabuklar vardı ayaklarında. Dön Berfin. İşte böyle hocam. Yani çok şükür. Hamdolsun ki Allah'ıma iyi insansınız. Karşımıza çıktınız hocam. Sizi gördük. İlaçlarınızı kullandık. Kızım iyileşti hocam. Önceden dışarı bile çıkartamıyorduk. Hani görenler soruyordu. Nasıl bu kız böyle şöyle. Şu an mutluluktan kızımı dışarı çıkartıyorum. O soranlar bir daha soruyorlar. Nasıl bu kız bu hale geldi? İyileşmiş, hiçbir şeysi kalmamış. Hamdolsun Allah'ıma karşımıza iyi çıktınız hocam. Kızımı bir daha dünyaya doğdu sanki. Sağ olun hocam. Berfin. Bay bay yap. Berfin. Bay bay yap. Berfin. Bay bay. Evet hocam. Biraz bize kızmış çikolata yememiş diye. <laughs>